Hiç düşündün mü şu pis sosisleri nasıl yapıyorlar? Karnın aç aç yiyorsun. Sanki sokak köpeği gibisin. Vaktinden geçmiş, çürümüş bütün hayvanın iç organlarını topluyorlar. Akciğer, kalp, ne pislik varsa hepsini kocaman bir kıyma makinesine atıyorlar. İğrenç bir et sosu haline getiriyorlar. Üzerine nişasta, tuz, mısır şurubu ekliyorlar. Yeterince rezil değilmiş gibi daha da boktan yapıyorlar. Sonra o çamur gibi karışımı özel makineye koyup her 5,5 santimde bir rulo yapıyorlar ki sanki aman ben kaliteli bir şey yiyorum sanasın. O iğrenç karışım kirli suda pişiriliyor. İşte sana hazır sosisli. Her biri 50-60 lira. Ama endüstri senin bu zavallılığınla dalga geçiyor. Sen de gururla o boktan şeyi yiyorsun. Bunu sosisli olmazsa ölürüm diyen ama yemeğe para vermeyen o pis arkadaşına yolla. Beğendiysen takip et. Ben Doktor Turşu, direkt ve hesaplı.